İşte bu arabayla da akşam gelirim eve, arabamı çıkarım giderim köye, yengenleri oradan alır gene buraya gelirim. İşim olmadı mı köyde çalışırım. Oradan sonra bu arabayı işte akrabam vefat etti. Ondan sonra sattılar. Ondan sonra ben aldım bunu kendime. O zaman aldım işte. Aldıktan sonra biraz masraf yaptım. Topladım. Arabalarım bütün tertemizdir. Arkadaşım gibi hiç dışarıda bırakamam. Köyden geldim bir yerden yarım saat duracak oldum garaja sokarım arabayı. Garaj, ondan sonra çıkarır götürürüm. Kimse çizmesin, bir şey yapmasın. Kendim hiç başkasına temizlettirmem. Motorunu temizlerim, her şeyi bakımını yaparım. Bu arabayı aldığım zaman arabanın kapıları mapıları güzel çalışıyor böyle. Her yeri güzel. Ya işte boyattım. Dedim kimsenin boyasından olmasın. Vardım baktım boyacıya dedim karşıda bir tır duruyor. O boyadan dedim yapamayayım yaparım dedi. Adam kardı götürdük tam tuttu. Tamam boya dedim. Onu da boyattım. O zamandan beri boyası aynı bunun yeşil boya. 22 senelik boya bu. Daha satmam da. Ben öleceğim. Beni mezara götürecek bu. Yeşil böyle üstüne koyduracağım tabutu da. Ondan sonra damat, dört tane de torun var. Erkek torunlar. Onlar dede bu arabayı ne yapacak ölünce dedi. Dedim benim yolumda hanginiz giderse onun araba.
Garaja gidiyor abi.